Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Tadınmamak istedim.
Bugün nereye geldik? Adana'nın Kozan ilçesi. Ciğer yemeye meşhurmuş. Emre Kaan dedi ki burası dedi çok güzel dedi. Gelin burada ciğer yedirin dedi.
İnşallah geçen sene değil de birkaç ay önce getirmişti. O ciğer de çok güzeldi.
Onu aslında biz kaşındık. Biz oraya gidek dedik ama Hindistan Sokaklezzetleri gibiydi o gittiğimiz yer. Bu sefer başka yeri. Neresi bura? Ciğer evi. Ciğer evi olduğuna göre
Ciğer evidir.
güzeldir yani diye düşünüyorum. Hadi geçelim. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Memnun oldum abi.
Merhaba, merhaba.
Sağ ol.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ki? Ben de ciğer yiyeceğim. Ama şey iyi pişmiş olsun ya.
Tamam. Biz mangala közle veriyoruz.
Ha öyle mi?
Yani normal.
Tamam. Tamam.
Ciğer, siz efendim? Ciğer.
Herkes ciğer.
6 tane ciğer.
6 tane ciğer.
Tamam.
Benim de mi yarım olsun? Yarım olsun çünkü çok geliyor ya.
Tamam.
Tamam. Bak tabakta getirdi bunlar. Geçen gittiğimiz yer neyle getirdi? Onu da getirmedi.
Ay ne bileyim.
Salata yok dedi.
Gözde ortaya koydu. Kağıdın üstünde dedim servis tabağınız yok mu deyince bana servis tabağı verdi.
O da demir.
Gözde salata çok güzel görünüyor.
He, hemen.
Gözde lütfen banma Allah rızası için.
Yok tamam.
Temiz temiz yiyek.
Ekmek yok ki zaten şu an. Gelsin yeriz. Ama bir tane tadına bakayım mı?
<laughs> Kendi önünden.
Ya ben yiyorsam sen yemek zorunda değilsin.
Önünden alır mısın? Yani Emre Kaan biliyor musun? Beni çok laf ediyorlar ama yani bilmiyorum Gözde güzel mi?
Dereotu tadı geliyor.
Ben yerim onu, severim. Şu ateş mi Gözde?
Biz de seviyoruz.
Yok damlaymış. Ateş zannettim.
Nar eşkisi.
Canın ateşli sunum istiyor herhalde.
Herhalde.
Buradan giderek ateşli sunum yapan bir yere götürürler bizi.
Hiç sevmiyorum öyle sunum yapanları.
Kahve şey. Ay ben de ya.
Ne şovu? Neyin kafası?
Acaba niye Kozan'ın ciğeri meşhur?
Emre Kaan'a sorun.
Kozan'ın ciğeri niye meşhur abi?
Ay neden meşhur?
Efendim?
Ciğerine.
Niye ciğer meşhur?
Kozan'ın mı?
He.
Çünkü burada zamanında yıllardan bu yana sabahları kahvaltı yerine büyükler işe giderken sabahları ciğer yiyerek başlarlar eskiden.
Ne kadar zenginlermiş eskiden.
Evet.
Ne ciğeri peki?
Efendim?
Ne ciğeri?
Keçi ciğeri ve kuzu ciğeri olarak.
Kuzu.
Evet.
Biz kuzu mu yiyeceğiz?
Evet, kuzu yiyeceksiniz.
Tamam. Ben kuzu severim.
Hey Adana olmasın ha sakın.
Dana nerede var burada?
Ay ne bileyim.
Buranın keçi ve kuzu ciğeri meşhur. Sabah kahvaltıyı genelde artık yani burada Kozan'da yapıyorlar. Şehir dışından gelenler gerçek ciğer yemek istiyorsa Kozan'da yiyebilir.
Hı? Evet.
Burada çünkü çok yaygın, çok meşhur olduğu için öyle dana mana diye kandırma olmaz.
Aynen. Mesela çiğ herkes bilmez.
Keçi olur çünkü dağlarda olur ya, burada
Sen de bugün keçi gibi geziyordun.
dağları gezdin ya.
Çiçek topladık anneme. Kız nasıl? Ben size bir şey söyleyeyim mi? O tikenlerin arasında böyle delikler vardı. Yılan deliği mi acaba? Vallahi yemin ederim.
Gireydin.
Ha. Nasıl gireyim lan?
Yuvan.
<laughs> Gözde ben Tarsus'tayım. Ben...
Oo. Hem ısınacağız hem de <laughs> yemekleri ısıtacağız. Hemen ekmeğe daldı ya. Oo.
Ay bu sarımsak.
Ben de kuyruk yağı sandım bunu.
Ben sarımsakmış.
Ciğer güzel görünüyor, kırmızı kırmızı.
Evet.
Kardeşim burası sizin.
Ona niye onun?
Yarısı yarım. Yani 4 tanesi sizin, 8 tanesi buranın.
Biz şimdi kavga başlar.
Burası da sizin efendim.
Bizim mi bunlar abi?
Evet, kişi başı 8 tane. Sizin 4 kişiniz var burada.
Tamam, ben 4 tane yerim.
Gözde 5. yersen kavga çıkar.
Başlayayım mı pişik?
Tabii tabii pişmiş şu anda hazır. Burada kimyonlarımız var.
Gözde kimyonu yaklaştır aşkım.
Kimyonları artık ona göre.
Tamam.
Sevmiyorsanız normal sade ekmekle
Yok yok
Ben sade
yönlenebilirim.
hayır. Ha bu sade yer.
isterim biraz.
Ben biz yeriz,
Tamam.
Ben isterim.
teşekkür ederim. Ben
Ama yanar ha.
Bunun üstünde de biraz yanacak zaten. Şey. Yani şu an
bakayım mı üstünde pişer mi ekmek?
Attım işte.
Bu kimin közü?
Bizim.
Sizin közünüzü kullanabilir miyim?
hadi kullan.
Gel Gamze.
Şuraya kullanayım. Bu ekmek kimin?
Gel bak ciğer nasıl yenilir göstereyim.
Bakayım görüntülü geldim. Yağını niye yemiyorsun?
Ben kuyruk yağı yemiyorum. Kimyonu alayım.
Tuzlu mudur acaba?
Kimyon tuzlu olur mu lan?
Hayır şey ciğer. No.
Ha.
Ay antibiyotiksiz de olmaz arkadaşlar yani bakmayın öyle.
Ay ben de alabilir miyim? Elif kendin alıyorsun ha, öyle herkes.
Sen de konuşmaya devam et.
Acı biber, acı bibersiz de Adanalı olmaz.
Dur bakayım ben de Gözde gibi yapacağım mı?
Muhakkak yemeliyiz. Sen beceremen yapmayı. Lezzetli.
Daha mideme inmedi Gözde.
Ağzında tadı var.
Şimdi sıra bende. Bana bakın. Kim daha güzel yiyor? Kimyonumu ver. Charleston biber. Acıları zaten yediniz. Charlie miydi? Charleston bu.
Charlie sen.
Ay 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 ay. Çabuk çabuk hemen yeme. O neydi kız? Kim daha güzel yedi?
Ben
Çok güzel. Çok güzelmiş. Ne oldu kız?
çok acı.
Ne acı?
<laughs> Biber.
Benimki tatlıydı. Çünkü hep acıları sen aldın. Oh oldu.
Biz acıya alışığız oğlum.
Ay. Nerede kız bu?
Kaçıncı şişi yiyorsunuz?
Vallahi benimki 2. Daha 3 tane oldu. 3 hak yok. 5 hakkım var. Kız porsiyon da büyükmüş ha. Aslında yarım da yiyebilirmişiz. Doymazsan benimkinden ye.
Senin gözün doymuyor ki.
Benim mi? Yo ben bitiriyorum.
Ver o ekmeği ver, o yandı, iyi yandı.
Kaç tane yedin Gözde?
Saymıyorum. Bir tane. Neyse ver. Ne?
Ben ekmeğimi çırparım ya.
Nereye gitti o?
Dur başına bak arada bir, tamam mı?
Fenalaşır mıyım acaba?
Kızarsın bu benim ekmek iyice burada.
Bitirdiniz ha.
Vallahi bitti.
Hey kız, ayı gibi yedik ha.
Şu onlar kimin?
Neyler?
Oradakiler
Güzel tarafın biri de şu mangalın yanında sen alıp sıcak sıcak yiyorsun ya, çok güzel oluyor.
Ay düşüyor. Evet. Bir tane yiyemeyeceğine göre.
8.
Ben 6 tane yedim, 2 tane hakkımı da size bıraktım.
Ben de 7.
Kaç tane yedin kanka?
7 daha bir hakkım var.
6.
Anne bence fazladan yedin sen.
Hayır 7 tane yedim.
Kızının şişi kayıp 2 tane.
Hiç güven vermiyor, evet.
Kim yedi?
Orada daha işte 4 tane var.
İkisi benim, ikisi kimin?
Biri benim.
İkisi benimdi.
Ben bir tane kaldı. O zaman Gözde fazla yedi.
Ben 4 tane yedim.
Yalan söyleme Gözde.
Valla.
Ekmeğe sardın zaten 5 taneydi.
Şunu ben koydum Emre Kan, hemen şey yapma.
<laughs> Şey gibi oldu, içli köfteci gibi oldu elim.
Al. Al. Sana da ne oldu? Miden mi açıldı? Ne oldu?
Adana'ya geldim midem guruldu.
Uçmaktan.
<laughs> İzmir'de şey yokmuş kız, yemek böyle güzel.
Evet, galiba.
Ay şimdi İzmir'dekiler yazarlar.
Bu salata güzel mi yiyeceğim?
Vallahi çok güzel. Sanki Gülşen teyze yapmış. <laughs>
Ben fenalaştım.
Vallahi yok, ben daha doymadım, yerim. Bak bir şiş daha getirdim.
Nerene yiyorsun anlamadım ki.
Kız ben de bilmiyorum arkadaşlar. Formumu herkes merak ediyor bu yaşta, bu şeyde ama 51 kiloyum, çok mu? Hatta 49'a düşüyorum, 51 asla geçmedim. Daha ben hayatımda 52 kiloyu hamileliklerim dışında geçmedim. Az yiyorum aslında demek ki.
Neren az yiyor ya? İçinde kurt var ya, kurtlar. Onlar yiyor. Ciğerler burada hazırlanıyor herhalde Mehmet abi.
Evet, ciğerlerimiz biz kesimhanemiz ayrı. Arkada odamız var, sabah hazırlık odamız. Ustalarımız orada sabah hazırlık yapıyorlar. Öğleye kadar, öğleden sonra servise çıkıyorlar buraya.
Kaç saat açıksınız?
Biz 24 saat açığız. 24 saat.
Kaç yıldır varsınız?
Biz 25 yıldan bu yana varız.
Maşallah.
Evet, 25 yıldan bu yana bu işle uğraşıyoruz.
Sen böyle Özkanlar yazıyor ya, sizin soyadınız da Özkanlar. Babadan kalma mı, dededen kalma mı?
Babadan değil, bizler rahmetli abimle beraber bu işe başladık biz. Abim de 2 yıl oldu vefat edeli.
Allah rahmet eylesin.
Onun önderliğinde o şekilde devam ediyoruz. Mümkün olduğu kadar da günlük her şeyimizi taze hazırlıyoruz.
Günlük, ya mesela ciğerler bitiyor mu hemen abi mesela
Tabii. Evet.
8 tane yedim bir menüde,
24 saat?
Ya şimdi şöyle düşünün.
görmedim.
Hazırlıklarımız her gün ayrı bir şekilde hazırlıyoruz. Hafta sonu için atıyorum işte 400-500 porsiyon hazırlıyoruz. Hafta içi de ortalama 250-300 porsiyon şeklinde.
Maşallah.
Ama bunun tamamında neler var? Ciğer var, böbreğimiz var, yürek var, küçük et şeklinde uykuluğumuz var. Adana kebabımız zırh kıyması.
Bu uykuluk mu?
Onun da tamam. Bu kuyruk yağı, yanındaki böbrek.
Aşağıdaki yürek oluyor. Hemen yanındaki akciğer diyoruz. Yanındaki uykuluk. Burası da küçük et. Çöp şiş.
Hı.
Evet.
Hepsi var.
Peki abi sence Kozan'da ciğer yemek için Türkiye'nin farklı yerlerinden turist gelme potansiyeli var mı?
Tabii efendim.
Bunu etkileyen lezzet mi yoksa çekilen diziler falan mı?
Var değil mi?
Yani dizilerden ziyade Kozan'daki ciğerin tamamen Türkiye genelinde ayrı bir özelliği var. Küçük doğranmasıyla beraber takım olarak 8 şiş halinde veriliyor. Ve bununla beraber de mangala verdiğimizden dolayı da buradaki lezzet biraz daha öne çıkıyor.
Yani başka bir yerde o mangalın başında bunu yiyemezler değil mi?
Tabii yani.
Ben bir şeyi merak ediyorum. Dana ciğeri olunca bir tık mat görünüyor değil mi?
Tabii.
Onu ben ayırt edebiliyorum. Bir de ağızda dolgu dolgu tat geliyor böyle.
Evet. Biraz daha sert olur.
Değil mi?
Evet, biraz daha sert olur.
Bunda yok öyle.
Evet.
Çünkü belli kıpkırmızı.
Evet.
Teşekkür ederiz. Bir çay içelim.
Afiyet olsun.
Biz de
Tabii efendim.
Ne yapıyorsun o ciğeri Yeşim?
Şimdi ben yemediğim şeyleri kedilere götürürüm biliyorsunuz.
Bu çok şovmen.
Et tarzıysa.
Sen gerçekten gel her şeyin başına geç Yeşim.
Hangi her şeyi?
Videoların bilmem nelerin zaten önüme geçmeye çalışıyor.
Gözde bir kere sen benim önüme geçtin. Bunu biliyorsun değil mi?
Kedi dürüm mü yiyecek? <laughs> Ekmekle dürüm.
Bir şey söyleyeyim mi?
Böyle yakalanırsın. Aa, yolda yiyeceksin, yolluk yapıyorsun.
Asla yenir mi soğuk soğuk? Siz benim hangi gün böyle yediğimi gördünüz?
Tam kedi ekmek yemez arkadaşlar. Kedi ekmek mi yiyor?
Hayatım tamam da şimdi çantama böyle bulaşır.
Ha.
Eti çantamın içine direkt mi atayım?
Tam 3 ekmek mi yiyecek?
Ya desene akşam eve gidince acıkınca ısıtıp yiyeceğim diye.
Belki köpek falan görürüm, ekmek de ona veririm.
Tamam. Tamam. Arabada köpek görecek Yeşim. Hadi.
Aa, niye almadık mı kız balıkçıda? Attık, köpekler bizi kovaladı hatta. Ölecektik az kalsın.
Şimdi biz beğendik. Çok teşekkür ediyoruz. Fiyat bilgisi vermemiz mümkün mü?
Fiyat listesi mi?
Hı hı.
Tabii. Tüm yemeklerimiz porsiyon olarak 220 TL.
Ciğerin porsiyonu 220.
Evet, 220 TL.
Ay ne kadar ucuz.
Dürüm, evet, dürüm halinde de 170 TL'ye veriyoruz burada.
8 şiş var.
İçeceklerimiz açık içecekler 30 TL, kolamız 40 TL, sular 10 TL. Bu şekilde. Yani kişi başı bir kişilik yemek yendiğinde yanında içecekle beraber 260 lira.
Çok ucuz ha.
Çok iyi.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. O günkü ciğer 390 liraydı.
2021.
Bu çok ucuz. 220 lira. İki katı. Vallahi çok ucuz. Fiyatlar da
Niye
Evet.
çok güzel.
ucuza veriyorsunuz?
Yani Kozan standartlarında böyle. Yani burada
Yani bazı
Yani Adana'dan gelmek için yaktığın benzin parasını çıkarıyorsun.
bölgede evet.
Ama şöyle bir şey, geziyorsun. Yani Kastabala'ya da gidebilirler anemon toplamaya. Çok sormuşlar Instagram'da bana.
Evet.
Anavarza'ya giderler.
Açık olan buradan.
Hey ana varsaya.
Kozan Kalesi'ne giderler.
güzel.
Açık çayı bu tarafa alalım.
Hasta bala ne alaka?
Vallahi fiyatlar çok ucuzmuş.
Beleş ya. Bir de ben yarım yedim yani. Yarım şişle doyuyorsun yarım porsiyonla.
Evet.
Ve şeydi, dolu doluydu.
Evet.
Diğerleri kuşbaşı falan.
Aynı.
Aynı dedi ya.
Hepsi standart.
Evet evet, tüm yemekler.
Adana kebap, kuşbaşı, tavuk çeşitleri tamamı 220 TL.
Vallahi fiyat çok ucuz. Biz geliriz hep.
İlçede yaşayak. Görüşmek üzere arkadaşlar yeni bölümde. Buraya notu bıraktım. Bilgileri verdim. Kozan'da Özkanlar Ciğer diye. Gelip yiyebilirsiniz.
Ya da bir şey söyleyeceksin, asla söyleme.
Like'ınızı da unutmayın.
Ben de beğendim. Ben beğendiklerimi gerçekten beğendim diyorum. Beğenmediklerimi beğenmedim diyorum.
Evet.